Herkese selamlar arkadaşlar YouTube kanalımdan. Borsamız e, bayram öncesi her sene söylediğim gibi küçük yatırımcılarda geri çekilmeler olur. Gerek bayram öncesi tatil için, gerek e, nakit için, gerek e, e, küçük yatırımcının tatilleri için e, bayram öncesi endeksimizde her zaman düşüşler olur. O bu bayram öncesi de düşüşler olması beklentimiz içerisinde. Yani bayram öncesi e, her zaman beklediğimiz e, geri çekilmeler olacaktır. Yani ben açıkçası bu bayram öncesi de geri çekilmeler bekliyorum. E, bugün Nevşehir'deyim arkadaşlar. Zaten e, ben Nevşehirli, Nevşehirli olduğumu bilenler bilir. Şöyle bir etrafa bakalım. E, Nevşehir'i de görmüş olalım. Arkadaşlar bu Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, yani Nevşehir'e kurucu olarak burayı daha önce yerleşim birimi haline getiren, saraya damat olan Nevşehir Damat İbrahim Paşa. Zaten benim de Nevşehirli olduğumu herkes bilir arkadaşlar. Bu yüzden sizlere de burada Nevşehir'imizi göstermek istedim. Borsamızda her zamanki gibi arkadaşlar bayram öncesi düşüşler olacaktır. Geri çekilmeler, satışlar olacaktır. Bu yüzden sizler hani bayram öncesi bu düşüşlere, bu geri çekilmelere hazırlıklı olmanızı, daha doğrusu panik yapmamanızı, satışlara girmemenizi. Çünkü Kurban Bayramı öncesi nakitler gerek tatil için gerek kurbanlıklar için nakitler her zaman için lazımdır. Bu yüzden hani bu gibi geri çekimlere de panikler yaparak satışlar yapmayalım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar.